Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle şuradaki arkadaşlar şuradaki bir tane park var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Arkadaşlar çıtırtı geldi. Orada birisi mi var? Yok arkadaşlar, ben oraya gidemem ya. Yanımda birisi olması lazım. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Aa Ali, ne yapıyorsun burada?
Adamım annem beni evden kovdu.
Öyle değil. Arkadaşlar evden kovulmuş. Hadi gel Ali. Sen de bir yere gideceğiz. Arkadaşlar şuradan çıtırtı geliyor.
Hadi gidelim.
Ama arkadaşlar
Bu kim?
şimdi o kim? Arkadaşlar bakın.
Zenci. Zenci.
Arkadaşlar. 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 Bu evin sahibi. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Gelin. Bizi arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Hadi kaç kaç kaç. Hadi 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 kaç. Arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar telefonu düşürüyordum korkudan, arkadaşlar geliyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bakın bakın orada orada arkadaşlar gidiyor. Sessiz ol, sessiz. Hadi gel. Sakın. Arkadaşlar bakın. Bakın orada. Bak şu beyaz, şu beyaz araba. Arkadaşlar bakın orada. Bak bakın. Arkadaşlar.
Korkuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi hadi. Arkadaşlar orada orada orada. Arkadaşlar gel. Arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar. Nerede? Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar orada. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Orada. Orada. Arkadaşlar geliyordu. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar orada. Orada. Bakın. Orada.
Hayır, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar orada. Oradaydı. Hadi gel. Geldim. Hadi gel gel gel. Hadi gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne oluyor arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Korkuyorum arkadaşlar.
Bakın orada. Arkadaşlar geliyor.
Oha, geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar kaçın kaçın.
Arkadaşlar şu an eve kaçıyoruz. Gelmek üzere.
Geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gelemez ki. Korkak. Gelemez arkadaşlar. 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 Oradalar. Arkadaşlar şu an evdeyiz. Şimdi bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geliyor mu? Bakın geliyor. Yok arkadaşlar ya. Gelmez. Gelirse ne yapacağız? Bakın. Geliyor. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar. Burada. Arkadaşlar geliyor. Geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar. Ay geliyor. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Şşt, oğlum götürün lan bunu.
Şu an, şu an. Arkadaşlar, şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, orada bırak beni. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar beni yakalayın. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.